Tamam. Tamam gidiyoruz hayatım. Gidiyoruz. Dayan. Kafana dikkat et. Hadi.
Bekir ne oluyor? Nesi var Meltem'in?
Leyla bilir ne olduğunu. Karım onun yüzünden intihara kalkıştı.
Leyla ne oluyor?
Biz de gidelim hastaneye, yolda anlatırım.
Acıyor mu?
Acımıyor. Melike canım öyle bir yaktı ki. Onun yanında bu hiç.
İş bakıyor kendisine. Yarın görüşmeye gidecek. Bir de ev bakıyormuş.
Ne evi? Ne işi ya?
Bilmem.
Benim yüzümden yapıyor değil mi? Benim yüzümden yapıyor bunları. Ona açıldım ya, duygularımı söyledim. Kendini güvende hissetmiyor bu evde. Ve o yüzden gitmek istiyor.
Çok uyardım ben Meltem'i. Aşırı harcamaları için, lüks merakı için. Ama dinlemedi. Umrunda bile olmadı. İşte en son bu olayda olunca yargıladım. Hükmünü verdim.
Vay arkadaş.
Ama belli ki çok ileri gitmişim. Kendine zarar vereceğini düşünemedim.
Leyla. Vallahi korkuttun beni ha. Ha demek bizim de bir yanlışımız olsa keseceksin biletimizi. Üşüyor musun sen?
Yo, üşümedim.
Ancak sevdiklerin için yalan söyle.
Abi, ne oldu? Nasıl Meltem?
İyi, çok şükür. Uyuyor. Sabaha kadar müşahede altında kalacak.
Midesini mi yıkamışlar?
Yok. Neyse ki ben gelmeden istifra etmiş de bütün ilacı kusmuş. Sakinleştirici verdiler.
Çok şükür, çok sevindim.
Senin yüzünden ölmedi diye mi sevindin? Sen karıma ne yaptığının farkında mısın Leyla? Onurunu ayaklar altına aldın. Öyle bir ezdin ki ölmek istedi.
Yavaş ol Bekir. Biz de üzüldük. Ama bunu yapmasının sebebi Leyla değil. Tamam, bugün sıkıntılı birkaç saat geçirmişler birlikte. Belli ki egosu da yara almış. Ama hiç kimse böyle bir sebepten dolayı gidip de intihar etmez. Belli ki altında başka bir şey daha var.
Tabii. Siz karı koca her şeyin doğrusunu bilirsiniz. Haddimize mi bizim laf söylemek?
Bekir, böyle bir iddiamız yok. Sadece doğru olan sebebi bulabilirsek belki Meltem'e daha çok yardım edebiliriz.
Ben size doğru sebebi söyleyeyim. Bu tahta oturup herkesi kontrol edebileceğini sandın. Kafana göre ahkam keseceğini sandın. Ama artık bitti. Bizi daha fazla ezmene izin vermeyeceğim Leyla.
Bana bak, yeter. Karımla daha fazla böyle konuşmana izin vermem. Her ne yaptıysa altına imzamı atarım.
Karın oldu şimdi mi aklına geldi? Onca yıl başkasının koynundayken umurunda değildi. Ne karın ne de kızın.
Lan elimden bir kaza çıkacak. Benim canımı sıkma.
İstediğini yapabilirsin. Hepimiz senin için birer kuklayız değil mi? İstediğin gibi oynayabiliyorsun bizle. Hatta yeri geldiğinde bir kenara fırlatıp atıyorsun. Ama artık bitti. Buraya kadar.
Ben hayatım boyunca seni kukla gibi görmedim. Ama sen hayatın boyunca bir kuklacı aradın lan.
Cezayir, çok teşekkür ederim yanımda olduğun için.
Ben teşekkür ederim. Yanında olmama izin verdiğin için.
Sen olmasaydın nasıl başa çıkardım bilmiyorum yani.
Bak, tek başına halletmek zorunda kaldığın şeyler için bir şey yapamam ama eğer istersen bundan sonra yanında olabilirim.
Ailene hoş geldin. Biraz yorucu, kimi zaman stresli ama güzeldir.
Hı. Ne demişler? Gülü seven dikenine katlanır. Hı?
İyi geceler.
İyi geceler. Cenazeyle ilgili her şey tamam değil mi kurbanım?
Her şeyimiz tas tamam iki gözüm. İkindiden sonra da cenazemizi defnedeceğiz.
Eyvallah.
Şimdi hazır cenaze meselesine girmişken kardeşimizi de toprağa verdikten sonra durmayalım. Yürüyelim.
Elimizdeymişken gömebildiğimiz kadarını gömelim.
Yalnız ağalar, sevaplarımızla günahlarımızı birbirine karıştırmayalım değil mi?
Kurban, asıl en büyük sevap Tatavlalı'yı gömmek. Yani şimdi 1000 yetim doyursak, 1000 tane öksüzü okutsak memlekete bu kadar faydamız olmaz.
Bence de hem içimiz soğur hem de memleket bir pislikten kurtulur.
Yalnız Cezayir'in çok daha iyi bir planı var.
Ne planı?
Cenazeden sonra harekete geçeceğiz. Tatavlalı'ya büyük bir sürprizim var.
Ya şunu bir anlat. Kıvrandırma insanı ya.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.